Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım, kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Borsa İstanbul'a baktığımızda kapanışla beraber son anda güzel yukarıya doğru güzel bir yeşil bar yaktı. Ancak bu bar teknik sinyalleri ala çevirebildi mi? Hayır, çeviremedi. İşin açıkçası buradan neyi takip edeceğimizi, hangi teknik sinyalleri takip edeceğimizi, borsayı teknik mi, <laughs> temel mi, borsanın işleyiş mekanizmasıyla mı takip edeceğimizi böyle Arap saçı haline getirmiş bir Borsa İstanbul var. Tahtacı var. Ama yine her şeye rağmen şöyle baktığımızda borsada 1.33'lük yukarıya doğru bir hareket var. Güzel bir kapanış oldu ama 10.000 üzerinde bir kapanış olsa biraz ümitli olabilirdim. Belki pozisyon açma konusunda, işlem yapma konusunda. Sizler yaklaşık 5 ya da 6 video önce kendimin işlem yapmadığını, sadece izlediğimi, işte bir aylık faturalarımı ödediğimi, ailemi geçindirecek 1-2 aylık paramın kenarda nakit olarak durduğunu ve asla al sat yapmadığımı ve işlem hacmine karışmadığımı söylemişim. Çünkü neden? Böyle bir ortamda, böyle bir piyasada tamamen bul karayı, al parayı olmuş. Mesela bugün Koç Holding'de Sabancı Holding 3.85 yükselmiş, 3.53 yükselmiş, Petkim 0.55 düşmüş. Enka 2.55 yükselmiş. Enka'nın bütün yatırımları Rusya'da. Ona rağmen bakıyoruz Şişe 0.39 yükselmiş mesela. Ya Şişe belki de yatırımlarının %5'i Rusya'dadır. %5'i, toplam yatırımlarının %5'i eder mi etmez mi bilmiyorum, belki de %3'ü. Ya Enka'nın neredeyse bütün yatırımları Rusya'da. Enka %2.55. Yani kayyum atanacaksa ona niye atanmıyor? Bankalar yükseldi mesela. Genel olarak trend pozitifti. Ancak dediğim gibi işin açıkçası at izinin it izine de karıştığı bir piyasa içerisindeyiz. Neyi nasıl yorumlayacağımızı da tam olarak bilemiyoruz arkadaşlar. Ve 9961'e geldik. 9961'e geldik ve o noktada kapattık. Güzel bir kapanıştı. 9826 ile de dip yaptık. Kapanış iyiydi ama dediğim gibi 10.000 üzerine atmış olsaydık çok daha iyi olurdu. 105 milyar 887 milyon 972 bin 073 TL'lik bir işlem hacmi vardı. İşlem hacmi de oldukça iyiydi, fena değildi. Ve arkadaşlar şimdi şöyle bir baktığımızda çok fazla bir haber yok. Önemli olan yarın saat 10'da sanırım, yani sabah enflasyon verisi gelecek. Enflasyon verisi şu an için Borsa İstanbul'da önemli bir veri. Neden önemli veri? Bizim şu an borsanın yükselebilmesi için enflasyon düşmesi lazım. Ancak ben şunu anladım değerli arkadaşlar. Borsanın yükselebilmesi için bilançoların kuvvetli gelmesi gerekiyor.
Bu budur. Yatırım yapmış, yatırım yapmamış, isterse 50 milyar dolarlık yatırım yapsın bir şirket. Borsa İstanbul'da yükselmez. Bak bu kadar açık söylüyorum. Sasası olsun, Hektaş'ı olsun, Şişesi olsun, Aselsan olsun, Tüpraş olsun bilmem ne. Yatırımla alakalı olan bir şey değil. Ben her zaman şunu söylerim. Yatırım yapmak sorun değil. Bakın yatırımı net karlılığa dönüştürmeniz lazım. Yatırımı bir şirket net karlılığa dönüştüremiyorsa orada sıkıntı var demektir. Borsa İstanbul bunu bekliyor. Biz ne diyoruz? Bizim inandığımız şeyler var. Onları ortaya koyuyoruz. Koymuş olduğumuz bu inandığımız şeyler de böyle böyle olacak. İşte bizler de artık bu bilançoları yatırımcısı olduğumuz şirketlerden net karlılık olarak görmek istiyoruz. Tahtacı da görmek istiyor. Borsa İstanbul'u yapan adam diyor. Göster arkadaş diyor. Yapacağın karı göster. Kar yoksa bence sürünceme devam eder. Kar yoksa sürünme devam eder. Kar yoksa bir yukarı bir aşağı zikzak devam eder. Bu kadar açık. Yatırımla hiçbir alakası yok. Ben nice şirketler bilirim. Deli gibi yatırımlar yapıp yatırımını net karlılığa dönüştürememiş. Net karlılığa döndüremediğinden dolayı iflas etmiş. Twitter sohbet odalarında, sağda solda, Twitter'da bir sürü yerde böyle ilginçlik olsun diye ilginç ilginç yerler falan bulunuyor. İlginç ilginç şeyler söyleniyor. Net karlılık yok, böyle önemli değildir. Nasıl önemli değil ya? En önemli şey net karlılık. Net karlılık. Abi şirketin kar ediyor mu etmiyor mu? 10 milyar dolar yatırım yapar. Mudurnu piliç, şeker piliç. Bunlar hep battı işte. Emek sigorta. Bunlar hep battı. Deli gibi yatırım yapan şirketlerdi. O yüzden borsanın kurtuluşu yarınki enflasyon verisi, yani faizlerin inmesi, enflasyonun inmesi. Çünkü enflasyon inerse bir faiz marjımız olur. Faiz marjımız olursa indirim, o zaman Merkez Bankası'nın Ocak ayında faizleri indirme aralığı olur, genişliği olur. Bu da şirketlerin nefes aldırır. Artık bu şirketlerin kar etme zamanı. Kabul ediyoruz. Enflasyon çok hızlı, özür dilerim, politika faizi çok hızlı %8'den %50'ye çıktı. Ama artık şirketlerin hazinesini de olaylara idrak edip anlamış olması lazım. Yapacaksın arkadaş ürünlerine zamları. Ürün çünkü niye? Senin bütün giderlerin, benzin, personel bilmem ne her şeyin fiyatlandı ve arttı. Sen de neyse enflasyon %50 ürünlerine zam yapacaksın. Çünkü şirket Türkiye'yi düşünmek zorunda değil. Şirket kendini düşünmek zorunda. Türkiye'yi kim düşünmek zorunda? Türkiye'yi siyasetçi düşünmek zorunda, Merkez Bankası düşünmek zorunda, Maliye Bakanlığı düşünmek zorunda. Şirket kendi maliyesini düşünmek zorunda. Yapacaksın zammını ve hazinesi bu dalgalanan ekonomik şeyde, konjüktürde iyi yönetmesi lazım şirketin. Tahtacı bunu bekliyor. Tamam diyor, sizler haklısınız diyor. Yok şöyledir böyledir, ABD'de faiz indirim süreci var, ECB'de faiz indirim süreci var. Merkez Bankası'nda faiz indirim süreci başladı. Tamam, o zaman ortada bir fact görelim, realite görelim. Var mı realite? İşte bu dördüncü çeyrek ve birinci çeyrek çok önemli bence.
Eğer net karlılığa dönmüyorsa ve hala hazinesi bu Türkiye'deki ekonomik çalkantıyı algılayamamış firmalar hala hazinesi o şekilde yönetmeye devam ediyorsa o zaman yandı gülüm keten helva. Samimiyetimle söylüyorum. Yandı gülüm keten helva. Arkadaş net karlılık, net karlılık, net karlılık. Basacaksın arkadaş 10 milyar, 15 milyar dönemde 20 milyar TL'ni basmazsan adam o zaman haklı deriz biz de. Vız gelir tırıs gider bizim burada söylediğimiz şeyler. Ve arkadaşlar en fazla küçük yatırımcının olduğu şirket Tüpraş'mış Türkiye'de. Sonra Türk Hava Yolları, sonra Sasa, dördüncü olarak Şişe, <laughs> en çok küçük yatırımcının olduğu, İş Bankası, İş CTR, Altın Ay Savunma Sistemleri, Aselsan, EREĞLİ, Hektaş ve Reeder. En çok bunlardaymış arkadaşlar küçük yatırımcılar. Tabii küçük yatırımcı zaten hepsi de şey şirketler, <laughs> böyle sürünen şirketler çoğunluğu. Şimdi ne geldi arkadaşlar? Amerika'dan işsizlik maaşı başvuruları geldi. Amerika'dan işsizlik maaşı başvuruları en düşük seviyeye geldi. 221 bin bekliyordu. Dün 211 bin. Aslında bu veri Amerika'nın ekonomisi için iyi bir veri. Ancak bizler Amerika'nın faiz indirmeye devam etmesini istediğimiz için piyasa oyuncusu olarak biz istiyorduk ki işsizlik maaşı başvurusu yüksek gelsin, Amerika'da ekonomi soğusun. Ancak bu veri hala ekonominin sıcak olduğunu gösteriyor. Ya en düşük işsizlik maaşı başvurusu geldi. Sen faiz o zaman indiremezsin. <laughs> O zaman faiz indiremezsin. Çünkü niye? Aslında veri normal. Bakın biz anormal olan biziz. Bizim Borsa İstanbul. Çünkü diyor ki Powell burada arkadaş diyor 3 ayda 3 kez faiz indirdik diyor biz. Birinde de 50 baz puan indirdi. 3 ay üstte bam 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 3 kere faiz indirdi Amerika. Bunu görmeyen Borsa İstanbul var. Yani sonsuza dek adam faiz indiremez ki. İzleyecek. İşte 2025 Mart, Nisan neyse o zaman da Amerika faiz indirecek. Ancak bu veri Amerika ilk toplantıyı pas geçer şeklinde bir veriydi. Belki de bizim Borsa İstanbul ya Amerika pas geçiyor faiz indirmiyor deyip <laughs> bu sefer de yükselebilir. Neyi nerede düşüneceğimizi bizler de şaşırdık arkadaşlar, öyle. Bakıyoruz, seyrediyoruz yani endeks. Şimdi şöyle bakın, bu destek bizim yol haritamız güzel çalışıyor arkadaşlar. Gördünüz mü? Şu 9840'lar vardı. Ben bir önceki videoda 9840'ın üzerinde kalırsak iyi demiştim. Bugünkü böyle pat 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 iyi bir yükseliş oldu. Güzel bir yükseliş oldu. Ve 2 saatlik hareketli ortalamanın üstünde kapattık. Çok güzel. İşte benim size demiş olduğum böyle 10.000, bakın şöyle 10.000 ve üzerinde kapatırsak şurada şöyle nedir şurası? 10.000 11 1. 10.000 11. İşte onun üzerinde kapatsaydık şurada şöyle küçük bir yeşil al sinyali yanabilir ve umudumu arttırabilirdim. Yarın Yarına bakacağız artık arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.